Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir içecek tarifi sizinle paylaşacağım. Ben mikserimi alırken böyle çok güzel bir yemek kitabı beraber hediye edildi. Şimdi bu kitapta çok güzel bir içecek tarifi sizinle paylaşacağım. Bu gerçekten doping gibi, doğal bir doping. Meyve ve sebze karışımı. Şimdi bu tarifi nasıl yapacağız, neler kullanacağız? Hadi hep beraber hem görelim hem de yapalım. Evet, şimdi kullanacağımız malzemelerin ölçüsünü sizinle paylaşmak istiyorum. Burada 200 milim yoğurdum var ve 200 milim de su kullanacağım. Şu an suyumu göremiyorsunuz burada. Kırmızı lahana var. 100 gram diyor ama ben göz kararı koyuyorum. Çünkü gramaj olarak tartmamız gerekiyor. Tartım olmadığı için göz kararı böyle kırmızı lahanamı doğradım. Erik söylüyor. 3 tane erik, kırmızı erik kullanmamız gerekiyor. Kırmızı eriğim olmadığı için yarım bardak kiraz kullanacağım. Ve bir tane kırmızı elma diyor kullanın. Kırmızı elmamız var. Ve 50 gram kadar da yulafımız var. Yulafı da ölçmeme gerek yok. Göz kararı yine koyuyorum. Şimdi bunları güzel mikserimize alalım. Güzel karıştıralım. Önce lahanamızı koyuyoruz. Evet, elmamızı da doğradık. Elmamızı da koyalım. Sonra kirazlarımızı da ilave edelim. Yulafımızı da koyalım. Yoğurdu en son koyacağım. Şimdi suyumuzu ilave etmek istiyorum. 200 milim suyumuzu koyuyoruz. Bunu güzel mikserde çekelim. Evet, çok güzel çektik. Şimdi şişelerimize dolduralım içeceğimizi. Bu verdiğim ölçü 3 kişiliktir. Gördüğünüz gibi rengi harika. Tadı da çok güzel. Ben daha önce yaptığım için. Üzerine şimdi yoğurdumuzu bir kaşık koyalım. Biraz güzel süsleyelim.
İkramlık da çok güzel, hem sağlıklı hem görüntüsü çok güzel. Yaza da güzel giriş yaparsınız böyle içecekler arada tüketirseniz. Harika. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Nefis oldu gerçekten. Mutlaka deneyin derim. Eğer denediyseniz, beğenirseniz mutlaka yorumda belirtirseniz sevinirim. Ben bunu gerçekten hobi olarak yapıyorum. Halen de hobi olarak devam ediyorum. Güzel şeyler gördüğüm zaman, öğrendiğim zaman sizinle paylaşmaktan mutlu oluyorum. Hoşça kalın.